Hay hay dostlar, YouTube'a giriş yaptım ve bunun şerefine eşim bana gimbal aldı. Yani biz İran'ı gezerken de bu problemi çok yaşıyorduk. Ne kadar telefonu elimizle sabit tutmaya çalışsak da illaki bir titreşim, bir çarpma, bir rüzgar, bir fırtına etkisiyle o video sarsılıyordu. Ve çok istiyordum. Fiyatları biraz değişkenlik gösteriyordu markadan markaya göre. Biz hem bütçemize uygun hem de özelliklerini karşılaştırarak kendimize uygun bir tripod aldık. Galiba ismi böyle ama ben gimbal demeyi tercih ediyorum. Ve sizinle beraber açacağım. Kutunun içerisinde neler var çok merak ediyorum. Ve özellikle çanta alımı geldi. Beraber bakalım.
Evet, Zhiyun Smooth Q4 Combo modelini aldık biz. Bu modeldeki farklılığın olması çantası ve aksesuarlar. Şöyle paketi açıyorum.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Eşimin ilk gimbal olacak bu.
Sen.
Şimdi bu halk arasında gimbal aslında bir stabilizatör, stabilizer diye de geçer. Ürünü Hepsiburadadan aldık. Gayet uygun bir fiyata aldık. Linkini de sizlerle paylaşacağız açıklamalar kısmında. Oradan girip siz de ürünü satın alabilirsiniz güvenli.
Evet. Ne? Çanta yok galiba.
Hayır, bir takip önce çanta kutunun içerisinden çıkacak. Paketlemeyi gayet sağlam yapmışlar.
Evet bu arada.
Yani ayrıyeten bir de kutuya <laughs> bantlamışlar. Paketi pakete bantlamışlar. Evet, kutusundan kurtulduk.
Açıyorum.
Şimdi bir patpat var. Patpatı açacağız.
Buraları
Patpatı açacağız.
yardımcı olayım.
Bu bizim ilk kutu açılımı videomuz. Evet, gördüğünüz gibi ürün orijinal bir şekilde jelatini ile birlikte geliyor. Şu yan tarafta bir QR kod var. Bu QR kod pakete yapışmış halde. Onu açarken dikkatli olun, yırtmayın. Çünkü bu QR kod sizin aynı zamanda garanti belgeniz ve kullanım kılavuzunuzu içeriyor.
Garanti belgemiz.
Bunu herkes söylemez, ben söyleyeyim. Sonradan sıkıntı yaşamak istemiyorsanız.
Bu da bizden Türkiye olsun falan.
Paketi açarken dikkatli olun. Orayı en son yırtın. Zaten bir kere açtınız mı açması gereken için yerler var. Daha sonra şöyle ürünü şu şekilde kaydırarak açabilirsiniz. Bunun biz fotoğrafını alacağız, saklayacağız. Evet, çok dikkatliyiz. <laughs> Şöyle poşetlerden kurtulalım. Evet, gördüğünüz gibi emniyet bantları var. Yalnız bizim emniyet bandımızı açmışlar gibi duruyor ama inşallah öyle bir şeyle karşılaşmayız. Ama açılsaydı böyle bir hasar olurdu. Galiba açılmamış. Belki kontrol amaçlı açmışlardır diye düşünüyoruz. Evet, kutuyu açtığımızda içerisinden Smooth Q4'ün combo çantası şu şekilde çıkıyor.
Evet çanta.
Burada içinde çıkan belgelerde şurada ZY kamera uygulaması var. Bu ZY kamera uygulamasını indirmek için buradaki linki taratıyorsunuz. ZY Cami, yani ZY Kami diye geçer. Bu uygulamayı telefonunuza yüklüyorsunuz. Bunların videosunu daha sonra çekeceğiz.
Niçin? Niçin bu uygulama olmadan çalışmıyor mu?
Hayır, bu uygulama olmadan bu gimbal hiçbir işe yaramaz.
Wow.
Gimbal'ın bütün yönetimini bu uygulama üzerinden sağlıyorsunuz.
Bu şey videolarda görüyorum, sen hareket edince gimbal da seninle beraber hareket ediyor mu? Bunda o özellik var mı?
Evet, bunda o özellik var. Akıllı takip özelliği var.
Çok iyi.
Daha başka olarak da şöyle söyleyeyim. Ben size daha hızlı olması açısından buradan açtım. Onu söyleyeceğim.
Hadi hadi açalım.
280 gramlık bir taşıma kapasitesi var. Çok hafif. Çantayla da çok kolay bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Her yere götürebilirsiniz bu arada. Çok kullanışlı. Görüyorsunuz. Bakın bu şekilde. Bütün akıllı telefonlarla uyumluluğu var. Akıllı takip özelliği var ve ergonomik bir yapıya sahipmiş. Şimdi bakalım o ergonomik yapıda nasılmış. Şöyle ışık iyi değilse yukarıdan çıkacağım.
Gayet iyi.
Evet, kutunun içeriğini açtığımız zaman bizi böyle bu şekilde gimbal'ımız karşılıyor. Gimbal'ımız gördüğünüz üzere koruması olsun diye içerisine böyle aparatlar yerleştirmişler. Bunlar sünger aparatlar. Bunları sonradan kullanmak isterseniz içinde saklayabilirsiniz. Kullanmak istemezseniz de saklamazsınız. O size kalmış bir şey. Hemen hızlıca kutu içeriğine devam ediyorum. Arkadaşlar, kutunun içerisinden şöyle bir platinum kart çıkıyor. Bu kartı size pek fazla gösteremiyorum. Bu platinum kart size bahsettiğim uygulamayı sınırsız özellikleriyle kullanabilmek için ürün aldığınızda ürün üzerinde size gelen bir hediye. Şu şekilde göstereyim. Prime özelliği sağlıyor size. Bunu daha sonra anlatırız. İşlemi. Şu şekilde gimbal'a takabileceğimiz bir anahtarlık diyebiliriz. Yani tutucu. Bunu bu şekilde gimbal'a takıyorsunuz. Yeri var. Göstereceğim. Bu bir. İçinden çıkan malzemelere bakıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, ışıklar. Bize bu makineyi sevdiren ve bize bu makineyi meraklı kılan, almamıza daha çok ısındıran şey bu ışıklardı. Arkadaşlar bakın şu şekilde içerisinden.
Ya bu aletin üzerine mi takılıyor bu ışık?
Evet, bunu aletin üzerine.
Çok iyi.
Mesela şurada şu anda kırmızı kapak takılı. Çok kolay bir şekilde çıkarılıyor.
Çok iyi.
Mıknatıslı özelliğe sahip olduğu için kolay bir şekilde de takılıyor. Hangi rengi takarsanız o renkte ışık alıyorsunuz arkadaşlar.
Aa, 3 renk var.
Toplamda beyaz ışığı da sayarsak 5 renge sahibiz.
4, 5, çok iyi.
Bu beyaz, kırmızı, turuncu, mavi ve sarı ışık. Bu şekilde bunları da bu şekilde bırakıyorum. Daha sonra deneyeceğiz.
Ya zaten çekimi güzelleştiren şey ışık.
Evet, burada bir adet şarj kablomuz var. Ben biraz paketlere o şeyli davranıyorum ama açılmadı, yırtmak zorunda kaldım. Evet, bir ucu USB yani tip A, bir ucu da tip C olarak Type-C şarj kablosu mevcut. O da çıkıyor. Geriye kalan kullanım kılavuzu bu şekilde tekrardan içine koymuşlar. Fakat Türkçe dil desteği var mı? Bakıyorum hızlıca içine. Maalesef. Ha, evet varmış. Tam diyordum ki yok. Varmış. Türkçe dil desteği mevcut. Kurulum yapabileceğiniz bütün şeyler burada yazıyor. Hızlı başlangıç Kılavuzu, hızlı başlangıç kılavuzu ve tanıtma ve aparatları nasıl takacağınız ve uygulamada nasıl ilerleyeceğiniz her şey burada yazıyor. Bu da kullanım kılavuzumuz. Bu şekilde bunu da kenara bıraktıktan sonra kutu içeriğinde başka bir şey kalmıyor. Diğer tarafa geldiğimizde bir adet ayaklıkla karşılaşıyoruz. Arkadaşlar bu ayaklıklar genellikle influencerlar için, özellikle eşim için çok işe yarayacak. Çünkü eşim bunu bırakacak masaya bu şekilde ve tripod üstüne sabitleyip gimbal üzerine sabitledikten sonra tripod olarak kullanabilecek. Hiçbir şekilde dokunmadan işlemlerini yapabilecek. Bunu da bu şekilde bırakıyorum kenara ve geliyoruz en can alıcı noktaya. Bu ise bizim güzel makinemiz. Arkadaşlar ben hiçbir şekilde zarar vermeden bunu buradan açıyorum. Daha sonra bunu internette gördüğüm kadarıyla bu şekilde kilit yönleri var. Bakın burada kilitli gösteriyor, görüyorsunuz. Ben kilidi açtım şu anda. Kilidi açtım ve yönlerine çok dikkat etmelisiniz. Yönlerine dikkat ederseniz hiç zorlamadan bu şekilde açabilirsiniz. Ve gimbal bu şekilde elinize gelir. Daha sonra hemen şurada gördüğünüz, bakın işlem yapacağım için oynamasın diye kilidini tekrardan kilitledim. Burada hemen açma kapama düğmesi var. Burada kontroller var. Burada mod değiştirme düğmesi var. Burada kayıt başlatma durdurma düğmesi var. Burada da uzaklaştırıp yakınlaştırma düğmeleri var. Bunların farklı fonksiyonları da var. Bunları da daha sonraki tanıtım videosunda sizlere anlatacağız. Burada da şarj girişi ve tutma yerleri yumuşak silikon.
Ve tutma yeri silikon. Şurası silikon.
Gerçekten tutan kişi için çok ağır olmayan ve çok rahat kullanılabilecek bir kompakt bir tasarım yapmışlar. Gerçekten çok güzel tasarlamışlar ve ben bayıldım bu içeriğe. Şöyle açma düğmesinden açıyorum. Şu yanıp sönüyor gördünüz. Bir kez daha yanıp söndü ve birazdan gimbal kendisini toparlayacak. Bu şekilde telefonu buraya koyuyoruz. Ben denemek için kendi telefonumu koyacağım. Şu şekilde her telefon boyutuna uyumlu olacak şekilde tasarlanmış bir cihaz. Evet arkadaşlar, kurulum aşamasına geldik. Şimdi kurulum aşamasında bize verilen ZYCAM uygulaması QR kodunu kutunun arkasından aldık ve telefonumuza yükledik. Şu QR kodu okutarak. Daha sonra uygulamaya giriş yapıyoruz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra cihazımızı açıyoruz. Cihaz şu anda açılıyor. Evet, gördüğünüz gibi bir titreşim geldi ve başlık oynadı. Arkadaşlar buradan Agree diyoruz. Agree. Bu şekilde kaydırarak hepsini kabul etmeniz gerekiyor. Kabul ettikten sonra burada tanıtım aşaması geliyor. Tanıtım aşamasında şu şekilde geçiyorsunuz. Uygulama tamamıyla İngilizce bu arada. Burada izinleri veriyorsunuz. Tekrardan ayarlara gidiyorsunuz ve Bluetooth'u açıyorsunuz. Tekrardan uygulamaya geri dönüyorsunuz. Ve Bluetooth'tan Smooth Q4'ü buluyorsunuz ve eşleşiyorsunuz. Bağlantı yazısını gördük. Daha sonra uygulamaya geliyoruz. Arkadaşlar uygulamaya geldikten sonra şöyle rahatsız etme modunu açalım. Mesajlar gelmesin. Kameraya basıyorsunuz. Connect diyorum. Bağlandıktan sonra uygulamayı kullanırken izin ver diyorum. Aktivasyon ediyorum. Daha sonra login diyorum. Burada sizden giriş yapmanızı istiyor. Ben App Store kimliğimle giriş yapacağım.
Ettikten sonra aktivasyonumuzu yapıyoruz. Completed diyoruz. Burada update diyor. Güncellemesi varmış. Bu güncellemeler yapsın. Hemen geleceğiz. Gördüğünüz gibi güncelleme tamamlandı ve şu anda güncellemenin tamamlandığına dair ışıklar bu şekilde yanıp sönüyor. Burada completed diyoruz. Ve burada şu anda bizim ürünümüzü arıyor. Ürün güncelleme yaptıktan sonra kendisini kapatıyor. Siz tekrardan ürünü buradan açıyorsunuz. Açtıktan sonra gördüğünüz üzere burada connect düğmesine basıyorsunuz ve şu anda gördüğünüz üzere bağlantı sağlandı diyor ve kamera erişimimizi istiyor. Tamam diyoruz. Mikrofon erişimimizi istiyor. Tamam diyoruz. Fotoğraflara erişmek istiyor. Tamam diyoruz. Daha sonra uygulamayı bize başlatıyor. Burada da uygulama hakkında bilgi veriyor. Bunlara next diyoruz. Done diyoruz. Ondan sonra uygulama başlamış durumda. Şimdi burada da birkaç tane tanıtım şeyleri var. Bunlara da basıyorsunuz. Özellikleri gösteriyor. Bu uygulama hakkında detaylı videoyu daha sonra çekeceğiz. Şimdi biz telefonumuzu monte edip bununla alakalı birkaç tane çekim yapacağız. Arkadaşlar az önce çekerken buradaki kilidi açmayı unutmuşuz. Buradaki kilidi açmayı unuttuğumuz için cihaz kendisini toplamıyor. Şöyle şu anda cihazı sizin için kapatıyorum. Tekrardan açacağım. Bakın cihaz kapandığı zaman kendisini bu moda alıyor. Şimdi cihazı açacağım tekrardan. Açıldı ve dikey moda getirdi. Peki ben bu videoyu yan çekmek istiyorum. Nasıl yapabilirim? Hemen burada bir tuş var. Buradan modları değiştirebiliyorum. Bakın şu anda takip etme modu açık ve beni kendisi takip ediyor şu anda. Ve beni bulmak için tekrardan geriye geldi. Modları var. Modları değiştirebiliyoruz buradan. Şu şekilde ana mod. Burada çekim yaparken ben şöyle arka plana geçelim. Mesela çekim yaparken biz nereye dönersek o da oraya dönüyor. Herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Herhangi bir titreme falan yok. Videoda gayet iyi. Kameraya engel olmaması adına ayarlıyorum. Mesela diyelim yan çekmek istiyorum. Bu şekilde durdu. İstediğim ayarı buradan elimle kontrol edebiliyorum. Yakınlaştırıp uzaklaştıracağım diyelim. Burada bakın. Yakınlaştırıp uzaklaştırma modu var. Bunu size daha iyi göstermek için dışarıya çekeyim. Hiçbir şekilde telefona müdahale etmiyorum. Şu an neye bastığımı bilmiyorum ama bir şeyler yapmaya başladı. Geriye çıkmasını istiyorum ama çıkmıyor. Neyse arkadaşlar bu şekilde şöyle kameranın açısını ayarlayabiliyorum. Yönünü ayarlayabiliyorum. Uzaklaştıralım birazcık. Telefon birazcık eski olduğu için görüntü kalitesinde düşme var. Ama videoyu başlattığım anda görüyorsunuz. Şu anda videom başladı. Değerleri falan hepsi yazıyor. Herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Mikrofonun ne kadar ses alıp almadığını da buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Ekstra olarak mikrofon da takabiliyorsunuz. Otomatik diyor. Buradan modlarını değiştirebiliyoruz. Manuel olarak da ayarlayabiliyoruz. FPS değerlerimiz burada. Videoyu başlatmadan önce bunları ayarlıyoruz. Şimdi 60 FPS 4K'ya geçiş yapalım.
Filtre özelliği 4K videoda desteklenmiyormuş. Buradan diğer özellikler var. Mesela mikrofon özellikleri, Bluetooth ya da vesaire gibi seçebiliyorsunuz. Bunları kurcalaştırarak öğreneceğiz artık ne olduğunu. Mesela yürüme modu, koşma modu hepsi var. Joystick hızını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela normalde şu an ben test olarak seçiyorum, seçtim. Mesela bakın daha hızlı görüyorsunuz. Daha hızlı bir şekilde dönüyor.
Çok iyi.
Kameraya denk gelmemesini istiyorsanız bunları ayarlayacaksınız. Arkadaşlar şimdi size bir de ışığı tanıtacağım. Gelin ışığı tanıtayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ışığı var burada üzerinde. Takacağım. Taktım. Efsane bu ışık.
Wow, çok iyi.
Şöyle hemen aşağıya doğru eğiyorum.
Takar takmaz çalışıyor değil mi?
Evet, takar takmaz aktifleşiyor. Bakın ne kadar netleştiriyor. Burada siz de görebilirsiniz. Hemen yine bir yakınlaştırsın. Bakın burada şöyle detaylarına kadar görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Lenslerini takabilir miyiz?
Şimdi herkesin merak ettiği renk olayına geleceğiz. Renk olayı da dediğim gibi arkadaşlar bunlar sadece tek bir tıkla takılabilen ışıklar. Doğru bir şekilde takarsanız bakın şu anda şu yanımda görmüş olduğunuz ışığın aynısını veriyor.
Taksınlar galiba. <gasps> Çok iyi.
Diyelim ki bu modu beğenmedim. Kırmızı istiyorum. Ana ekranım kırmızı olsun diyorum. Kırmızıyı takıyorum. Arkadaşlar bakın kırmızı bir alan yarattım kendime. Daha sonradan bu modu beğenmedim diyorum. Mavi bir alan istiyorum. Kendime bir mavi bir alan istedim ve maviyi taktıktan sonra mavi bir ışık elde ettim. Görüyorsunuz efsane bir ışıklar.
Çok iyi. Muhteşem çekimler yapılabilir bununla.
Yani ambiyansları ayarlamak size kalmış bir şey. Bu özelliği size Q4 Smot sunuyor. Gerçekten güzel ışıklar. Tekrardan bir de burada mavi ışığı ben bir de burada denemek istiyorum. Yani bu ışık efektini istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ama bunlar daha çok yakın çekimlerde işinize yarayacaktır. Ya da yüz çekimlerinde. Aynı şekilde bu ışıkla bir de kendimize çekelim. Işığı söküyorum, takıyorum. Şimdi kendimi çekeceğim.
Çok güzel.
Evet, şu an tripoduma kuracağım. Alttan takıyorum. Ve artık benim işim bitti arkadaşlar. Freelancer'da çekimler için kullanabileceğiniz en güzel gimbal'ı size tanıttık. Yorumlarınızı bekliyoruz. Satın alma linki açıklamalarda. Hepinize teşekkürler. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.